Günlük İngilizce öğren tek yol. Daha kaliteli videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evde kimseyi görmedim. I didn't see anybody at home. Evde kimseyi görmedim. I didn't see anybody at home. Şimdi hiçbir yere gitmek istemiyorum. I want to go nowhere now. Şimdi hiçbir yere gitmek istemiyorum. I want to go nowhere now. Ne zaman öldü? When did she die? Ne zaman öldü? When did she die? Hiç aşık oldun mu? Have you ever fall in love? Hiç aşık oldun mu? Have you ever fall in love? Bir şey ister misin? Would you like anything? Bir şey ister misin? Would you like anything? Benimle tanışmak ister misin? Would you like to meet me? Benimle tanışmak ister misin? Would you like to meet me? Bize katılmak ister misin? Would you like join us? Bize katılmak ister misin? Would you like join us? Benimle akşam yemeği yemek ister misin? Would you like to have dinner with me? Benimle akşam yemeği yemek ister misin? Would you like to have dinner with me? Yeniden denemek ister misin? Would you like to try again? Yeniden denemek ister misin? Would you like to try again? Arabanı satmak ister misin? Would you like to sell your car? Arabanı satmak ister misin? Would you like to sell your car? Nerede kalmak istersin? Where would you like to stay? Nerede kalmak istersin? Where would you like to stay? Bu gerçekten zaman alır. It really takes time. Bu gerçekten zaman alır. It really takes time.
Tekrar eder misin? Can you repeat it? Tekrar eder misin? Can you repeat it? Benimle geliyor musun? Are you coming with me? Benimle geliyor musun? Are you coming with me? Mümkün olan en kısa zamanda. As soon as possible. Mümkün olan en kısa zamanda. As soon as possible. Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Ne kadar kalacaksın? How long will you stay? Çok daha iyi hissediyorum. I feel much better. Çok daha iyi hissediyorum. I feel much better. Buna alışkınım. I'm used to it. Buna alışkınım. I am used to it. O benim en iyi arkadaşım. She is my best friend. O benim en iyi arkadaşım. She is my best friend. Ne dedin? What did you say? Ne dedin? What did you say?